Başkanım hoş geldin.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği Mayıs ayı meclis toplantısında, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, kullanılan yüz kırk beş oyun yüz kırk birini alarak Kıyı Ege Belediyeler Birliği'nin yeni başkanı oldu.
Bekliyoruz. Birlikte gideriz. Bu göreve talip olurken bir kaşe edinmek için değil, tamamen çalışmak için, ortaya bir vizyon koymak için ve birliğin gücünü hissettirmek için aslında şu anda buradayız. O yüzden sizlerin verdiği destek için tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Kıyı Ege Belediyeler Birliği bütün Anadolu'nun her köşesinden belediyelerin üye olduğu çok güçlü bir e, birlik ve e, çok güzel işler yapıyor. Özellikle birbirleriyle deneyim paylaşmak gibi, yine e, belediyelerin ortak projeler üretmesi gibi, yine belediyenin personeline hizmet içi eğitimlerin verilmesi, sağlanması gibi ve bütün ilişkilerini düzenleyen bir üst birlik ve hem merkezi hükümet nezdinde hem diğer yerel yönetim birlikleri nezdinde hem e, meslek odaları ve sivil toplum nezdinde hem de uluslararası platformda Kıyı Ege Belediyeler Birliği üyelerinin menfaatlerini en iyi şekilde koruyacağız.